Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ile devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları İngilizce Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Achievers kitaplarınızı açmanızı istiyorum. Ee, ve orada ünite yedide Culture Vultures başlıklı konumuzda gramer bölümüne bakacağız sayfa yetmiş dörtte. Peki ne demek öğretmenim Culture Vultures derseniz kültür sanat delisi anlamına geliyor. Ee, konumuzu biz Zoom derslerinde işliyoruz fakat gramer bölümlerini size video ile aktarıyorum. Ee, gramer bölümünde sayfa yetmiş dördü açtığımızda lütfen kitaplarınız yanınızda olsun. Ee, passive başlığını göreceğiz. Edilgen cümlelerden bahsedeceğim. Bugün size etken ve edilgen cümleleri anlatacağım. Bakalım kullanımına, e, diğer sayfalarda ayrıntılı bir şekilde konumuzdan bahsedeceğiz. We often use the passive when we want to focus more on the action rather than who did it. Arkadaşlar biz passive cümlesinde, e, eylemi kimin yaptığındansa eyleme odaklanacağız. Yapılan eyleme. Fakat burada kimin yaptığını belirttiğimizde de nasıl yapacağımızı size anlatacağım. Şimdi öncelikle bilmeniz gereken şey şu. E, cümle, e, etkenken nasıl kuruluyor, edilgen, edilgen olduğunda nasıl kuruluyor? Bakalım düz cümle kurmayı biliyoruz. Özne, yüklem ve object yani nesne getirdiğimizde biz düz bir cümle yani, e, etken bir cümle kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Buna da active voice diyoruz. Etken. Biz tabii ki de bugün pasif yapmayı öğreneceğiz. Yani cümleyi ne yapacağız? Edilgen hale getireceğiz. Evet, örnek üzerinden gidelim. I make a cake. Ee, kek yaparım. Arkadaşlar cümlenin öznesi I, yapmak fiili ve cake nesnesi cümlenin. Cümlenin nesnesini başa aldığımızda, tabii ki burada cümleyi ben hangi zamanla kurmuşum? Geniş zamanla. Bakınız arkadaşlar, e, cümleyi farklı zamanlarda kurduğumuzda edilgen hale döndürürken kurallarımız değişecek. Biraz sonra size ikinci sayfada ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Sizler de lütfen defterlerinizde bu videoyu izledikten sonra bir kere daha videoyu açıp not alırsanız sevinirim. Çünkü diğer türlü aklınızda kalmaz kurallar. Evet, edilgen cümle yaparken cümlenin nesnesini başa alacağım. Kuralımız edilgen cümle yaparken be artı verb üç olacak. Ama bu zamanlara göre değişiklik gösterecek. Be, evet geniş zaman olduğu için am is are'dan yardım alacağım. Cake, burada it Olarak e, yani bir önceki cümlenin e, nesnesi özne kıvamına buraya başa getirdiğimde a cake ne oldu? It. O yüzden am is are'da hangisinden yardım alacağım? Is yardımcı fiili ve fiilin üçüncü halini kullandım. Kek benim tarafımdan yapıldı. A cake is made by me. Evet, eğer kimin tarafından yapıldığını belirtiyorsam da by edatını kullanaraktan pasive döndüreceğim. Ve bu şekilde cümle ne olmuş oldu arkadaşlar? Pasif. Bir önceki cümlenin öznesini değil de nesnesini başa getirip am is are yardımı ve fiilin üçüncü haliyle cümleyi kurduğumda etken cümleyi edilgen hale getirdim. Tabii ki bu geniş zaman için geç, geçerliydi. Be artı verb üç yardımıyla da cümleyi edilgen hale getirdim. Ben kek yaparım. Kek benim tarafımdan yapıldı. Arkadaşlar, ben kek yaparım cümlesi etken bir cümle. Eylemi ben yapıyorum. Kek benim tarafımdan yapıldı. Yapmak, yapılmak. Bakın arkadaşlar, yani edilgen olduğunda, yapıldı olduğunda ne oldu? Passive voice oldu. Evet, e, simple past tense cümlesine de burada bir örnek vermek istedim. Marconi invented the radio. Evet, cümle active, yani nasıl bir cümle? Etken bir cümle. Dedim ki Marconi radyoyu keşfetti. Invented, keşfetti. Radyo keşfedildi demek için de geçmiş zaman olduğu için be geçmiş zaman olduğu için was were yardımıyla ve yine fiilin üçüncü haliyle ben cümleyi pasif hale getireceğim arkadaşlar. Yani hangi hale dönecek bu? Edilgen. The radio was invented by Marconi. Evet, radyo Marconi tarafından icat edildi. Marconi icat etti cümlenin etken hali, radyo icat edildi derken cümlenin edilgen halini görüyoruz. Yani düz cümle verildiğinde etken cümlenin nesnesini başa getirip tabii ki hangi zamanla kurulduysa cümle, işte geniş zamanla kurulduysa kural farklı, geçmiş zamanla kurulduysa kural farklı. Hadi gelin zamanlara göre nasıl etken cümle yapabiliriz inceleyelim. Evet arkadaşlar, all forms of passives dedim. Ee, bütün halini göreceksiniz pasive döndürmenin. Eğer cümle geniş zamanla yapılmışsa present simple'la am is are artı fiilin üçüncü halinden yardım alacağım. Yani edilgen cümlenin, e, pardon etken cümlenin nesnesini başa alıyorum ya edilgen yaparken. O eğer çoğulsa ardından are getireceğim. Yani biraz önceki örnekte gördüğünüz gibi radyo başa geldiğinde nesne radyoydu mesela bir önceki sayfada. It olduğu için ardından is getirdim. Ve fiilin üçüncü halini getirerek buraya da not düştüm. Be artı verb üç diyerekten pasif yapıyorum. Evet, present continuous'la kurulmuş bir cümle. Bu arada şemayı bu şekilde yaptım ama bir sonraki sayfada size örnekleriyle açıklayacağım arkadaşlar. Lütfen ben anlayamıyorum ne dediğinizi demeyin. Beni sabırla dinleyin öncelikle. Daha sonra da e, yine yazarken tekrarını yapmış olacaksınız.
Bunları yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Defterlerinizde mutlaka bulunsun bu kurallar. Evet, present continuous yani şimdiki zaman cümlesini edilgen yaparken am is are artı being artı fiilin üçüncü halinden yararlanacağız arkadaşlar. Present perfect simple yani yakın geçmiş zamanla bir cümle kurulmuş etken haliyle bunu edilgene döndürürken have ya da has, ardından been ve fiilin üçüncü halini kullanacağım. Eğer simple past tense ile kurulmuşsa ilk sayfada örneğini vermiştim. Marconi e, ne dedim? Radyoyu icat etti. Evet, simple past tense ile kurulmuşsa da was were artı fiilin üçüncü haliyle edilgen hale getireceğim. Past continuous yani ne diyorduk biz buna? Şimdiki zamanın geçmişi was were artı verbing varsa past continuous'sa cümle onu da edilgene döndürürken was ya da were being artı fiilin üçüncü halini kullanacağım. Past perfect cümlesi varsa arkadaşlar onu da yine edilgen hale döndürürken had been artı fiilin üçüncü hali. Will ya da be going to ile cümle kurulmuşsa yani gelecek zamanlarla cümle kurulduğunda will ile kurulduğunda will artı be artı fiilin üçüncü halinden yararlanacağım. Be going to'da da am is are going to be fiilin üçüncü halinden yararlanacağım. Future perfect simple ee, yani will have done ile cümle kurulmuşsa birazdan örneğini göreceksiniz bir sonraki sayfada. Cümleyi pasife döndürürken will have been verb three yani fiilin üçüncü halini yine kullanacağım. Eğer modal verb ile cümle kurulmuşsa modallar neydi hatırlayalım arkadaşlar. İşte can, should, must, might bunları çoğaltabiliriz. Anlatıyordum hep tahtada, hatırlayın arkadaşlar. Ardından fiilin yalın haliyle cümleyi kuruyorduk. Bunları edilgen yaparken de yine can'le kurulduysa can, should'la kurulduysa should, must'la kurulduysa must, might'la kurulduysa might, ardından be artı verb three yani fiilin üçüncü haliyle pasife döndüreceğim. Evet, bu bizi yol gösteren bir şema. Ee, bu şemayı arkadaşlar lütfen not alınız ve e, cümle hangi zamanla kurulduysa edilgene döndürürken bu kurallardan yararlanacaksınız. Hadi gelin örnekleri inceleyelim. All forms of passives dedik. We form the passive with the verb be and past participle. Biz cümleyi pasife döndürürken be artı fiilin üçüncü halinden yararlanacağız dedim arkadaşlar. Ama hepsinde kural değişiyor. İşte geniş zamanda farklı, geçmiş zamanda farklı. Eğer cümle geniş zamanla kurulmuşsa they make it here. Onlar bunu burada yaptı. O burada yapıldı derken arkadaşlar cümlenin burada neydi? Öznesi they, fiili make, it burada cümlenin nesi? Nesnesi. O burada yapıldı derken nesneyi cümlenin en başına alacağım. Nesneye göre is artı verb üç dedim. It is made here. O burada yapıldı.
Onlar onu burada yaptı, yaptı, onlar yaptı, o yapıldı derken de bakınız arkadaşlar, be artı fiilin üçüncü hali, yani am is are artı fiilin üçüncü haliyle cümleyi pasif yaptım. Eğer cümle present continuous, yani şimdiki zamanla kurulmuşsa Sheila is making them. Sheila onları yapıyor derken bakınız is making yapıyor. İşte onlar Sheila tarafından yapıldı derken cümlenin nesnesini alıyorum en başa, they are being made by Sheila olarak pasif hale getiriyorum. Present perfect ile cümle kurulmuşsa we haven't cooked the pasta yet. Henüz makarna pişirmedik dedi. Haven't artı verb three neydi bu? Perfect tense'ti değil mi? Onlar henüz makarna pişirmedi. Pasta henüz onlar tarafından pişirilmedi. Pasta pişirilmedi derken cümlenin nesnesini alıyorum en başa. Pasta hasn't been cooked yet olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen şöyle yuvarlak içine alayım. Evet, have, have has been, e, verb üç olarak da ne oldu? Olumsuz olduğunda da haven't, hasn't olarak been artı verb üç olarak da pasif hale getirdim. E, simple past tense ile cümle kurduğumda, yani geçmiş zamanla cümle kurduğumda bir, birinci sayfada örneğini vermiştim. Marconi invented the radio. Marconi e, radyoyu icat etti. Radyo icat edildi derken cümlenin nesnesi burada ne? Radyo. The radio was invented. Yine fiilin üçüncü halini e, be artı verb üç olarak geçmiş zaman olduğu için be neye döndü? Was ya da were'e dönecektir. Radio burada it olarak nitelendirdiğimizde was invented olarak pasif hale getirdim. Past continuous, yani şimdiki zamanın geçmiş hali neyle yapılıyor arkadaşlar? Was, were, fiil, ing alıyordu. Audrey was making the costumes. Ne dedi? Audrey kostümleri yapıyordu. Arkadaşlar bunu da pasif yaparken kostümler cümlenin nesnesi olduğu için cümlenin en başına geldi. Fakat burada kostümler, yani they olarak bunu çeviriyoruz. Ee, o yüzden ardından was ya da were getirirken neyi getirmeyi tercih ettim? Were being made olarak da bakınız kostümler Audrey tarafından yapıldı derken ne oldu? Pasif cümlesi yapmış oldum. Past perfect cümlesinde, yani had verb üç ile cümle kurduysanız no one had done it before. Daha önce bunu kimse yapmadı derken arkadaşlar onu da o daha önce kimse tarafından yapılmadı olarak döndürdüğümde past perfect'te de had been never done dedim. Daha önce yapılmadığını kastettiği için, hiç kimse dediği için burada never kullandım. Evet arkadaşlar, ikinci sayfadaki şema çok önemli bizim için. Oradan da e, kazanım testlerini yaparken yardım alabilirsiniz ya da bu örneklerden e, zamanları görebilirsiniz. Lütfen buradan yardım alın ödevinizi yaparken. Will ya da be going to ile cümle kurulduysa bakalım. When will they finish the house? Onlar evi ne zaman bitirecek?
Ev ne zaman ee, bitecek derken arkadaşlar, onlar evi ne zaman bitirecek? Ev ne zaman bitirilecek derken de when will the house be finished? Bakınız, passive yaptım will'le. Evet, be going to'da ise we are going to finish the project. Ne dedi? Onlar projeyi bitirecek. Be going to biliyorsunuz planlı gelecek zaman için kullandığımız bir zamandı. Be neye dönüyordu? Am is are'a dönüyordu. Burada we kullanıldığı için are going to olarak çevirdim. We are going to finish the project. Biz projeyi bitireceğiz. Proje bitirilecek derken arkadaşlar yine bakınız proje cümlenin bir önceki cümlenin nesnesi olduğu için it olarak başa geldi. It is going to be finished olarak da passive hale geldi. Future perfect simple ile cümle kuruyorsak arkadaşlar, yani will have done, will have verb üç ile cümle kuruyorsak onlar e, ne dedi? Pazartesiye e, boyamış olacak. İşte o boyanmış olacak derken de yine will have been verb üç yardımıyla biz pasif hale getirdik cümleyi. Etken ve edilgen cümle arasındaki fark şu. Etken cümlede e, eylemi özne yapıyor. Edilgende ise nesnenin yapıldığını söylüyoruz arkadaşlar. Yapmak yapıldı. İşte ne bileyim e, pişirmek pişirildi. İcat etmek icat edildi derken ne oluyor burada? Pasif hale dönüyor ve biz de aktif bir cümlenin pasif hale dönerken hangi kuralları kapsadığını görüyoruz. Bir sonraki sayfada modal'ları göreceğiz arkadaşlar. Buraya sığmadığı için bir sonraki sayfada onlara devam ettim. Bakalım modal'larda da dedim ilk e, sayfada modal derken arkadaşlar can, should, must, bunlar biliyorsunuz ki modal'lar, kipler. E, hangi modal'la cümleyi kurduysak e, pasif hale getirirken o modal'ı e, baz alacağız ama o modal'ı kullandıktan sonra da be verb three kullanmayı unutmayacağız. They might move the statue to another room. Ne dedi? Onlar belki e, heykeli diğer odaya taşıyacak. Heykel belki taşınacak derken arkadaşlar, statue burada heykel anlamında, might be moved. Onlar taşıyacak. Heykel belki taşınacak derken bakınız yine modal artı be artı fiilin üçüncü haliyle cümleyi kurdum. Modal'larda cümle kurarken aslında kural çok kolay biliyorsunuz. Active cümlede özne, modal, verb'ün e, yalın halini kullanıyoruz. Passive halinde ise be verb three kullanmayı unutmuyoruz. Evet, bir tane daha modal'la ilgili örnek vermek istiyorum arkadaşlar. You can see the wall from the space.
Sen duvarı uzaydan görebilirsin. Arkadaşlar, herhalde Çin Seddi'nden bahsediyor duvar derken. E, Chinese Wall olabilir bu. E, uzaydan da görüldüğü söyleniyordu. Evet arkadaşlar, you can see the wall from the space. Sen görebilirsin. Duvar görünebilir derken can be seen olarak döndürdük. Ne yardım aldık? Modal artı be artı fiilin üçüncü haliyle biz yani active bir cümleyi pasif bir cümleye çevirirken be verb three kuralını unutmuyoruz. Evet, note that we generally don't use the passive in the perfect continuous tenses. We use the active or we express the idea in other ways. Arkadaşlar, dedi ki perfect continuous tense'lerinde biz e, active hale getirirken bakın ne yapıyoruz? Bakalım active cümlenin haline. They will be discussing the question at the meeting tonight. Onlar bu akşam toplantıda soruyu tartışıyor oluyor, tartışıyor olacak derken bakınız bu nasıl bir cümle? Active bir cümle. Biz bunu pasif hale döndürürken soru tartışılacak derken will be discussed olarak çevirdik. Çünkü buradaki e, be'yi tekrar kullanmanıza gerek yok. The question will be being discussed derseniz eğer bu cümle nasıl bir cümle oluyor? Yanlış. Bu cümleyi bu şekilde pasif hale getirdik. Lütfen bunu da unutmayalım. Ekstra bir not olarak düştüm. Evet, konumuzun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Active Passive konusunun etken edilgen cümlelerden bahsediyorum ki ben sınavda çıkabilir diye sınıfta da bahsetmiştim bunlardan. Ayrıntılı bir şekilde size video ile aktarıyorum. Yine Zoom derslerinde bu konulardan tekrarını yaparız ama siz o sürece kadar lütfen ödevlerinizi yapın ki dersimize hazır olun. Active passive cümlelerinde arkadaşlar, etken edilgen cümlelerde we often use the passive when we don't know or it isn't important or it is obvious who what the agent is. But when we want to mention the agent, you, we use by. Arkadaşlar, biz e, etken bir cümleyi edilgen bir cümleye söylerken, çevirirken e, işte kim ne yaptığından ziyade e, eyleme odaklanıyoruz. Yani yapan kişiye değil ama yapan kişiyi de belirtmişse bize by edatıyla belirtebiliriz diye ilk sayfada belirtmiştim size. Ama illaki hani eylemin kimin tarafından yapıldığını bahsetmek zorunda değiliz. The Eiffel Tower was built in eighteen eighty-seven dedi. bin sekiz yüz seksen yedide arkadaşlar e, ne dedi? Eyfel Kulesi yapıldı. Burada kimin tarafından yapıldığı belli değil. Obvious by workman. Mutlaka ki bir işçi tarafından, işçiler tarafından yapıldı. Bu açık ve net aslında. O yüzden burada kimin tarafından yapıldığını belirtmedi. Ama yapıldığını belirtmiş e, olsaydı nasıl devam ederdi cümle? By workman olarak belirtebilirdi. Cümlemizin edilgen olduğunu görüyorsunuz değil mi burada arkadaşlar? Bakın e, ne dedi? Eyfel Kulesi yapıldı dedi.
Ama bunu işçiler yapmış deseydi, yaptı deseydi o zaman özne cümlenin başına gelirdi. My mobile phone has been stolen. Cep telefonum çalınmış derken bakınız arkadaşlar, çalmak eylemi, çaldı deseydi etken olurdu. Çalındı dediği için etken değil. Bu cümle nasıl bir cümle arkadaşlar? Passive. Burada da cümle nasıl geldi karşıma? Passive. We don't know who it is. Bunun kimin yaptığını da bilmiyoruz. Burada kişi belirtmedi. The thieves were arrested hours after the burglary. Hırsızlıktan sonra e, hırsızlar tutuklandı. Arkadaşlar bakın yine cümle nasıl bir cümle burada görüyoruz. Passive bir cümle. E, obvious by police. Kimin tarafından tutuklandı? Yani polis tarafından tutuklandı. Polis tutukladı demiş olsaydı o zaman police arrested thieves derdi, değil mi? Polis tutukladı deseydi cümleyi etken yapmış olurdu ama hırsızlar tutuklandı dediğinde cümle ne oldu? Passive oldu. The Louvre Pyramid was designed by Ieoh Ming Pei. Arkadaşlar ne dedi burada da? Yine cümle nasıl bir cümle? Pasif bir cümle fakat kişiyi belirtirken de ne kullandı? By edatını kullandı. Louvre Piramidi e, Ieoh Ming tarafından design edildi. Yine be artı verb üç kullandığımızda cümleyi pasif yaptığımızı unutmuyorsunuz. Bu konuyu geliştirmeniz için size üç tane kazanım yüklüyorum arkadaşlar. Linki tıkladığınızda ilk kazanım testi Achiever Students Book'ta sayfa yetmiş dörtte Part iki. E, ikinci kazanım testiniz Students Book'ta sayfa yetmiş dörtte Part üç. Üçüncü kazanım testiniz ise Workbook arkadaşlar. Workbook üzerinden sayfa yetmiş dördün hepsini veriyorum. E, bir hafta sonra Workbook cevaplarını E Y S üzerinden e, ödev bölümüne ekleyeceğim. E, fakat Students Book'ların cevabını e, Zoom dersinde beraber cevaplayacağız. Sağlıkla kalın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.